Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ve zorlu mücadele başladı. İyi vurursa gol olur. Yerden sert vuruş. Top direğe tam 90'a taktı. Şansını üst taraftan deniyor. Kale önünde savunma yapıyor. Kaleye bak, maalesef kendi kalesine gol attı. İyi kurtardı. Ceza sahasına doğru. Allah'ım gol! Top kalenin oldukça üstüne düştü. Kendi sahasında savunma buz top kullanıldı. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Gol, gol, gol! Havadan vuruş. Kaleden uzaklaşması yok böyle bir gol. Maçta şimdi son 45 saniye. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Topu havada tuttu. Kendi kalesine attı. Oradan golü var. Çivi gibi çarptı. Maçta son düzlüğe girildi. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Sihirbaz topu kaybet. Gol! Top görünmezken gol attı. Yukarıdan gol peşinde. Top ağlarla buluştu. Bu kez kafayla gol geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Ağları deldi. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir.